Aykut İnce, çok teşekkür ediyorum. Vodafone Park'tan mutlu günler dileyelim. Belki de Beşiktaş'ın hem teknik direktörüne ilişkin hem de gelecek yılına ilişkin transfer planlamasına ilişkin en net açıklamaları son zamanlarda duyduğumuz bir basın toplantısı gerçekleşti. Elbette Sayın Başkan'ın sadece bununla ilgili değil, son 2-3 günlük yaşanan süreçteki açıklamaları da oldu. Onları sizler daha iyi değerlendirirsiniz. Ancak Beşiktaş'ın iç yapısıyla ilgili, özellikle Şenol Hoca ile ilgili, Şenol Güneş ile ilgili yapmış olduğu açıklama çok konuşulacak. Çünkü son 2-3 günden bu yana konuşulan, hatta ve hatta Sergen Yalçın'la yollar ayrıldıktan sonra en fazla üzerine durulan nokta Şenol Güneş'in Beşiktaş'a geri döneceğine ilişkin haberler ve yorumlardı. Sayın Başkan Ahmet Nur Çebi bu ifadeleri, bu haberleri Nevzat Demir tesislerinde bir kez yalanlamıştı ancak bugün yapmış olduğu bu tür yalanlama, kullanmış olduğu cümleler ve en azından burada Sayın Başkan'ın 3-4 metre uzağında durarak hissettiğimiz, aldığımız intiba Şenol Güneş'in an itibariyle düşünülmediği ki zaten satır başlarını okuduğumuz zaman özellikle belki kaçıranlar vardır, futbol severler ve Beşiktaşlar, en azından birkaç cümlesini söylemek isterim Sayın Başkan'ın. Şenol Güneş çok kıymet verdiğimiz bir hoca. Biz Önder Hoca ile devam edeceğiz. Şenol Güneş Hoca ile bugüne kadar tek bir kelime konuşulmadı, konuşmadım. Benim hocam var, hocamla yola devam edeceğim. Bunu beyan ettim. Mayıs ayında seçim var. Bu seçimden sonra buraya kim gelecek? Nasıl olacak? Hiçbiri belli değil. Sezon devam ediyor. Böyle bir sezon içinde gelecek sezonun teknik direktörüyle ilgili konuşmam. Elbette bunu iki farklı açıdan değerlendirmek gerekiyor. Beşiktaş taraftarları da veya sizler acaba bir açık kapı bıraktı mı Şenol Hoca ile ilgili Sayın Başkan denilebilir ancak Sayın Başkan kendi seçimiyle ilgili, Mayıs ayına gelecek seçimle ilgili de şunu buyurun.
Sercan, şimdi hani sen de düzelt istersen bu konuyu. Orada bir soru soruldu. Sayın Başkan'a dediler ki işte başkan da esprili bir şekilde ifade etti. İşte Montella da Trabzon'a mı gidiyor? İşte Balotelli de Juventus'a transfer olacak gibi ama şimdi burada Sayın Nur Çebi ne Trabzonspor camiası hakkında böyle bir yorum yaptı ne de adına da.
Evet.
O tamamen esprili bir yaklaşımdı o. Hani sosyal medyada da baktığımızda ciddiye alanlar var meseleyi.
Evet.
Alakası bile yok. Sayın Nur Çebi onu latife yaptı.
Yo, Montella Hoca'yla Evet, Montella Hoca ile ilgili söylediği de ayrıca Balotelli ile ilgili söylediği şey de latife yaptı orada.
Esprili bir dil kullandı.
Onunla ilgili ciddi bir durum değil yani.
Montella'nın Trabzonspor'a gideceği veya Balotelli'nin Juventus örneği verdi sanırım. Böyle bir şey çıkartmak güç. Orada latife yaptı. Ben kaldığım yerden devam edeyim. Şenol Güneş konusu çünkü bugünün gündemi Aykut İnce. Şenol Hoca ile ilgili hep bizler acaba şunu söylüyorduk. Ahmet Başkan'ın kafasının bir yerinde veya kalbinin bir yerinde Şenol Hoca var mı? Bunun üzerine sohbetler geliştirip programlarda bunun üzerine haberler yapıyorduk. Benim burada en azından cümlelerinden öte, jest mimiklerinden 3-4 metre önünde duran biri olarak, onun söylediklerini çok yakından duyan biri olarak ben Beşiktaş'ın bugün itibariyle Şenol Hoca ile ilgili herhangi bir tasarrufunun olmadığını ve özellikle Ahmet Nur Çebi'nin gelecek sezonki kadro yapılanması ile ilgili konuşurken genç oyuncuları oynatacağız ve Önder Hoca'yla devam edeceğiz şeklindeki açıklaması gelecek sezonun gerçekten yapılanmasını bize anlatıyor. Ancak bir açık kapı bıraktı diyoruz ya Aykut İnce, Ahmet Nur Çebi, Şenol Hoca ile ilgili. Genel tarz olarak Ahmet Başkan kendisiyle ilgili Mayıs ayındaki seçimle ilgili ben Mayıs'ta aday olacağım dedi. Ancak bugün de şöyle bir ifadesi var. Mayıs gelsin aday olabilirim tabii. Allah kısmet ederse, sağlık sıhhat verirse. Hep bir açık kapı bırakır Sayın Başkan. O Şenol Hoca ile ilgili açık kapı bırakmasının sebebi de o. O günün şartlarını değerlendirmek gerekiyor. Ama bugün, bu saat, bu dakika itibariyle hem Sayın Başkan'ın ifadelerinden hem de Sayın Başkan Ahmet Nur Çebi'nin yanında bulunan, yani bizim hep haberde bahsettiğimiz Şenol Hoca ile ilgili futbol planlamasında yer olmadığını söyleyen isimlerin de ortak bir noktada buluştuğunu, Önder Hoca ile, Önder Karaveli ile yola devam edeceğini net bir şekilde ifade edebiliriz Aykut İnce. Sizin soracağınız soru varsa elbette yanıtlamak isterim.
Genel hatlarıyla orada kongreden bahsetmişti değil mi?
Evet.
Soru sorun var mı aklına gelen?
Mayıs ayıyla ilgili yani Ahmet Başkan muhtemelen adayım dedi. Muhtemelen adayım. Onun dışında başka adayların da çıkmasını bekliyor. Sen başka adayların çıkacağını düşünüyor musun?
Ben mi Serdar abi?
Evet, yani istihbaratın var mı bu yönde? O anlamda söylüyorum.
Serdar abi, kongre yapısını yani sizler benden 10 kat daha iyi bilirsiniz. Kongre ile ilgili çok bilmişlik yapmak istemem ama camiada zaman zaman Mayıs ayına ilişkin başka adayların, Sayın Ahmet Nur Çebi dışında da başka adayların çıkabileceğine yönelik haberler var ama net bir şekilde X isminde bir başkan adayının çıkacağı, örnek veriyorum Mehmet isminde bir başkan adayının çıkacağını bugün itibariyle söyleyemem. İsimler üzerinde duramasam da iç yapıda evet adaylar çıkacak deniliyor.
İtibariyle Sayın Başkan hakikaten ha bu arada 4-5 transfer dedi değil mi Sercan Sayın Başkan önümüzdeki yıl için Ahmet Bey?
Evet ve bu transfer planlaması Beşiktaş Sportif Direkt... Hı.
Yanlış duymadık yani değil mi?
Buyurun.
4-5 transfer dedi.
Doğru, doğru. Doğru. Bunun alt tarafını anlatmak isterim. Gedson Fernandes transferi açıklandı. En azından konuştuğumuz kişilerden şunu anlayabilirim, şunu söyleyebilirim, haberleştirebilirim. Beşiktaş kalan 2-2,5 aylık dönemde, sezonun kalan bölümünde ben en az 1-2 transfer daha resmi olarak Gedson Fernandes'de olduğu gibi açıklayacağı fikrinden yanayım. Beşiktaş Sportif Direktörü Ceyhun Kazancı da yanında bulunan profesyoneller de geleceğe yönelik genç oyuncu ve Beşiktaş'ta başarılı olabilecek, genç olmasının yanında hedefe, şampiyonluğa giderken Beşiktaş'a katkı sağlayabilecek oyuncu profillerine de bakılıyor. Bunu da ifade etmiş olayım.
Bir de orada bir soru daha vardı. Soruyu hani duyamadığımız için Sercan net olarak muhabir arkadaşlarımızın orada da mikrofonla ilgili kıymetli iletişim departmanına da sen de ricada bulunursan, çünkü canlı yayında muhabir arkadaşlarımızın sorusunu maalesef
Ne?
Alamıyoruz.
izleyicilerimize aktaramıyoruz. Orada çalışan arkadaşlarımıza söylersen bizim için de harika olur. Orada şöyle bir soru var. Başkanın cevabından anlayabildiğim kadarıyla bizle çalışmak isteyen çalışır, İstediğimiz oyuncunun parasını biz belirleriz, biz teklifte bulunuruz gibi bir şey söyledi değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam.
İsteyenlerle devam edebiliriz dedi.
Ha, isteyenlerle devam edebiliriz gibi.
Evet, orada bir ekleme yapıldı. Ekleme yapıldı orada kontratı bitecek olan oyuncularla ilgili. Kastettiği futbolcular Cyle Larin, Vida gibi sözleşmesi Beşiktaş'ta sona erecek olan futbolcular. Zaten her yayında, her programda ifade ediyoruz Beşiktaş'ın halen oyuncularla bir anlaşma sağlayamadığını. Beşiktaş kulübü diyor ki 1.7 milyon euro kazanan an itibariyle Larin'e biz sana o kadar para veremeyiz. Veya 2,5 milyon euro seviyesinde kazanan Vida'ya Beşiktaş yönetimi, Sayın Başkan Ceyhun Bey diyor ki biz sana o kadar para veremeyiz. İşte 1,5 civarında, 1.6 civarında her iki oyuncu üzerinde konuşabiliriz. Sayın Başkan rakamları telaffuz etmeden aslında onları söyledi. O iki oyuncu özelinde hem Cyle Larin hem de Vida.
Serdar Kelleci ile Serdar Sarıdağ'ın da bir sorusu olabilir. Yoksa toparlasın mı?
Ben bir soru de şunu söyleyeyim. Bana gelen bir bilgiyi paylaşayım. Muhtemelen adayım anlamı şu. Hani 3 ay var, uzun bir süre. Allah ne getirir ne götürür bilemeyiz. Hani sağlık durumları el verirse tabii ki adayım anlamında. Bunu da ekleyelim. Zaten daha önce kesin aday olduğunu da söylemişti.
Evet.
Daha önce başka adayların da çıkmasını istemişti. Beşiktaş'a yakışır bir kongre olması yönünde başka adayların da çıkmasını istemişti. Onu bir eklemek istedim Sercan.
Serdar abi, siz başkanı benden daha iyi tanırsınız.
Estağfurullah.
Her cümlesinde işte Allah kısmet ederse, Allah nasip ederse cümlesini söyler. Yani 3 ay 4 aylık süreçte neler olacağını bilinmediği için sağlıkla ilgili o nedenle o cümleyi kullanıyor. Hem kendisiyle alakalı zaten kendi adaylığıyla ilgili zaten açıkladı ve aday olacak ama hani o gün görürsek aday olacağız. Şenol Hoca ile ilgili aslında durum da o. Biraz en azından kısa süre içerisinde hissedebildiğim durum. Şu an yok ama işte 3 ay sonrasını göremem. Yok ama 3 ay sonra ne olacak da bilemem. O anlamda söylüyor. Aynen kendi başkanlık adaylığını açıkladığı gibi ikisini hem Şenol Hoca açıklamasını hem de kendi adaylık açıklamasını böyle yorumlayabiliriz.
Tamam Sercan, biz de seni fazla yormayalım. Teşekkür ederiz.